Merhaba arkadaşlar, ben Ozan. Yaklaşık bir 10-15 günlük YouTube'a ara vermiştim. Daha doğrusu ara verme sayılmaz. Vizelerim, projeler derken YouTube'a zaman ayıramamıştım. Bu 2 haftalık aradan sonra tekrar YouTube'a başlıyorum arkadaşlar. Ve 2 hafta önce sanırsam attığım video Google Extension üzerine olması lazım. Şimdi atacağım video ise 50 Gün 50 Proje serisinin 18. mi 19. mu bak bir bakalım. Şuradan 19. projesi olacak. Hafta içerisinde veya hafta sonu tam bilmiyorum. Bir video daha yayınlamayı düşünüyorum. O da Google Extension üzerine olacak. Ve ilerideki içerikler, bu içerikleri tamamladıktan sonra, tabii bu projeleri tamamladıktan sonra React üzerine olacak. Çünkü artık uzun bir süre React üzerine uzmanlaşmaya çalışacağım, çalışmaya çalışacağım. İsterseniz Medium hesabımı da takip edebilirsiniz. Elimden geldiğince çalışmalarımın özet hallerini orada makale halinde paylaşmaya çalışıyorum. İsterseniz bu videoda ele alacağımız projeye bir geçelim. Figma görselini gösterelim. Arkadaşlar burada animasyonlu bir, daha doğrusu animasyonu tam doğru olmaz. Otomatik metin efekti yapacağız. Şuradaki başlığımız, header'ımız sabit kalacak. Şuradaki bir süre belirleyeceğiz. O süre içerisinde teker teker harf harf gelecek arkadaşlar karşımıza. Gayet basit bir proje olacak. Eğer JavaScript'te yeni başlamışsanız rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Karmaşık bir kod dizimine sahip olmayacak. Çok basit bir şekilde halledeceğiz. HTML ve CSS'te de aynen o şekilde çok az bir kod yazacağız arkadaşlar. Çok uzatmadan geçelim isterseniz. 19 olmuştu. Pardon. Ben yanlış şeyi açmışım. Şuradan New Window demem lazım. Uzun süredir proje yayınlamadığım için herhalde nerede? Şu. Evet. Geçelim arkadaşlar. 18. projedeymişiz bu arada. Uzun süredir video çekmediğim için biraz körelmişim. Ve adını ne verelim arkadaşlar? İngilizce olsun. Efekt diyelim. Şunu da kapatalım önceki projenin dosyası ve buraya bir index HTML oluşturalım. Style CSS yapımızı oluşturalım ve app.js yapımızı oluşturalım. Şimdi şurayla işimiz kalmadı. Gelelim. Embed kısa yollarıyla şuraya yazdıralım. Script src ile app.js buraya bağlayalım. Hatta şuraya da adını da verelim arkadaşlar. Otomatik Metin efekti diyelim. Ve şuraya da arkadaşlar link CSS'i bağlayalım. Style CSS'i de bağladık arkadaşlar. Şimdi şu Figma görselinden gösterelim. Gördüğünüz gibi şurada bir başlık mevcut. Altında bir yazımız mevcut. Ve şurada da bir input'umuz mevcut. Şu input'u neden koyduk derseniz zaten şuradaki adını anlayacağınız gibi şuradaki harflerin teker teker gelme hızı şuradaki value'ye bağlı olacak. Şu value'nun değeri arttığı zaman şuradaki harflerin gelme hızı da artacak. Daha hızlı bir şekilde ekrana yazdırılacak arkadaşlar. İsterseniz çok uzatmadan geçelim. Bir H1 başlığı verelim ve şuraya bir ID verelim. Ne olsun ID'miz? Header olsun. Verdik. Ve oraya yazdığımızı yazalım. Hi there, I am Ozan diyelim. Ve şuraya bir verelim arkadaşlar. Buraya da daha yeni gösterdiğim şu alt kısımda yazan Figma gösterimi gösterelim. I'm a computer engineering student and front-end developer kısmını şuraya yazalım arkadaşlar. Daha doğrusu bunu burada yazmayacağız arkadaşlar. Çünkü biz bunu App.js kısmında yazıp sıra sıra gelmesini sağlayacağız. Şu an burada iskelet içerisinde olmasına gerek yok o yüzden. Ve şuraya bir div verelim ve class olarak ismini ise speed verelim. Bunu da ayarladık ve bir label oluşturalım. Bu label'ımız speed olsun for'u ve arkadaşlar pardon, şuraya bir hız diyelim. Bunu da oluşturduk. Şimdi arkadaşlar input kısmına geliyoruz. Şu number olacak. Bu number'ı verdikten sonra arkadaşlar yapacağımız işlemler bir name atamak olacak. Name'imizin ismi speed olsun. Bir ID atamak olacak. JavaScript kısmında lazım olacağı için ID'miz de speed olsun. Buna bir value değer vereceğiz ve değerimiz 1 olsun. Ve minimum değerimiz de 1 olsun arkadaşlar. Maksimum değerimiz ise en fazla 5'e kadar çıkabilsin value. Ve bu adım adım bir bir artsın. Diyelim arkadaşlar. Bir control save yapıp Open with Live Server'la tarayıcıdaki CSS uygulanmamış iskelet haline bir bakalım. Hatta ekranımızı ikiye bölelim. Şimdi arkadaşlar her şey doğru bir şekilde gözüküyor. Bir şey unutmadık. Bence o yüzden geçelim arkadaşlar. Şimdi şuradaki Style CSS kısmına.
Style CSS'te arkadaşlar bir font family kullanacağız. Bu extensionları arkadaşlar basit bir şekilde ben yaratmıştım. Açıklama kısmına eklentileri bırakırım. Linkleri bırakırım. Oradan ulaşabilirsiniz. Çünkü search bar çok kalabalıklaşmıştı. Kalabalığı fazla sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden şöyle iki tane bir Developer News adında, bir de Developer Tools adında iki tane basit extension yaptım. Şuradan arkadaşlar font family alalım. Hatta şunu da alalım. Body'nin içerisine yerleştiririz. Gelelim şuraya bir body diyelim ve açalım. Şunu işimiz kalabalık yapmasın. Hatta şunu bir tık daha küçültelim. Body verelim ve şuraya font family'yi oluşturalım arkadaşlar. Şurada da bir boşluk verelim. Şimdi body içerisine arkadaşlar şunu ortalamak için gerekli işlemleri yapalım. Bir display flex uygulayalım. Bu flex olduğu zaman yan yana gelecek. O yüzden yan yana gelmemesi için flex direction column verelim. Ve justify content center, align items center diyelim. Ve bunlara bir height verelim ya da min height de verebiliriz. Biz height verelim. 100 viewport height olsun. Bu 100 viewport height'i uyguladıktan sonra margin'i 0 verip fazlalık olmasın. Mesela margin 0 vermezsek arkadaşlar şurada bir fazlalık olacak. O fazlalığın önüne geçiyoruz margin 0 ile. Direkt overflow hidden'da verebiliriz. Hiç overflow hiç gözükmesin. Sadece şu ekranı gözükmesini istiyoruz. Taşma falan fistan olursa bize göstermesin diyelim arkadaşlar. Şimdi background'ımız hatırlarsanız siyahtı. Onu da siyah olarak ayarlayalım. Burada verdikten sonra arkadaşlar şurada içeride kullanacağımız rengi ben root içerisinde tanımlamak istiyorum. Çünkü ben o rengi farklı yerlerde de kullanacağım. Kopyala yapıştır yapmamak için şurada bir tanımlayalım. Bu root işlemi arkadaşlar büyük projelerde mesela birden fazla kullanacağınız yerlerde renk kodunu karıştırabilirsiniz veya atıyorum farklı şeyler de özellikler de olabilir. Şurada tanımlamalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim kullanacağım yeşil renginin hex kodu şu olacak arkadaşlar. Yazalım. Evet. Şimdi gelelim şuraya. Color diyelim. Ve var ile çağıralım. Buraya yazdıralım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi biz burada font bold'u, daha doğrusu font weight'i bold istiyoruz. Kalın bir yazı stiline sahip olsun diyelim. Başlık için değil de şuradaki mesela hız için ve şuradaki fark ettiğiniz gibi şuradaki yazımız da kalın bir font. O yüzden direkt bold'u verdik arkadaşlar body içerisine. Şimdi gelelim HTML'de adlandırmamıza bir bakalım, karışıklık olmasın. Content vermişiz. Şu content'i Font size'ını bir tık arttırabiliriz. 20 pikseli deneyelim. Yazdığımız zaman bakarız arkadaşlar. Çünkü şu an daha content içini görmüyoruz. Onu yapacağız kısmında halledeceğiz. Şimdi speed kısmına gelip şurayı absolute uygulayıp şu aşağıya bir çekelim. Position absolute diyelim. Ve bottom aşağıdan 20 piksel yukarıda olsun diyelim. Aşağıya sabitledik ama aşağının 20 piksel üstüne sabitledik. Ve buna bir background color verelim ve RGBA verelim. Çünkü burada biz bir renkten ziyade gölge istiyoruz. Şunu da 0.1 diyelim. Bunu dersek arkadaşlar gözükmeyecek. Çünkü şu rengimiz siyah bir renk. Şunu şöyle bir yeşile getirelim. Şuradan şöyle yaparsak bir bakalım nasıl olacak. Gayet güzel. Renkler tam tutmayabilir. Onlara takılmayalım arkadaşlar. Verdikten sonra şuna bir border uygulamadan önce biz bir padding uygulayalım. Çok pardon. Padding uygulayalım. Padding'imiz 10 piksel yukarıdan aşağıdan, sağdan soldan da 20 piksel olsun diyelim. Ve bir border radius uygulayalım. Çok istemiyoruz. Sadece o keskinliği kessin istiyoruz. O yüzden 3 piksel ideal olacaktır. Ve şimdi şu input'a bir gelelim. Input'a yapacağımız işlemler arkadaşlar. Bir width'le şunu bir 50, 50 piksel yapalım. Şuna bir padding uygulayalım. Padding'imiz de 5 piksel olsun. Font size'ımızı da şurada. Font size'ımız da 18 piksel olsun. 20 piksel olmasın. Bir tık daha küçük olsun. Verelim, bir control save yapalım. Tamamdır. Şimdi yapacağımız işlemler arkadaşlar. Şu input'un border'ını bir yok etsin. Ettikten sonra o keskinliğin önüne geçebilmek için bir border radius'u bu sefer 5 piksel verelim. Onun da önüne geçelim. Ve şuraya arkadaşlar background color uygulamak istiyoruz ve background color'da yukarıda tanımladığım green color almak istiyorum ve içerideki o siyah yazıyı da beyaz yapmak istiyoruz diyelim. Tamamdır arkadaşlar. Bu kısımları da hallettik. Şurada bir görselimize bakalım. Gayet benziyor. Şurada sanırım şuradaki number'a bir text align uygulanmış. Şu text align'ı da biz de uygulayalım. Center diyelim. Center'ımızı da verdik. Şu an arkadaşlar gayet güzel. Sadece şurada gördüğünüz gibi focus olduğumuz zaman bir outline var. Pardon. Focus olduğumuz zamanki outline'ı bir kapatalım.
Input focus olduğu zaman outline'ı yok et dedik. Bakalım. Evet, gayet güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi max value 5 verdiğimiz için 5'te durur. Min'e ise 1 verdiğimiz için 1'de durur arkadaşlar. Şu an arkadaşlar baktığım kadarıyla gayet benzer bir yapıya yaklaşmışız arkadaşlar. Belki bir tık buradaki padding arttırılabilir veya şura içteki padding arttırılabilir ama bizimkisi şöyle kalsın diyelim. Şimdi gayet şu yazımızla oranlı bir şekilde duruyor. Oynamamıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar App.js kısmına gelelim. App.js kısmında bize lazım olanlar neler? Şu başlık kısmı lazım bize. Ondan sonra şu içerideki şu content lazım bize. Content'ten sonra ben başlık mı daha iyi dedim? Bir header lazım değil bize. Pardon. Şuradaki content lazım bize. Content'in içerisine bir atama yapacağız. Bir metin ya da yerleştireceğiz. Sonra o metni slice ile parçalayacağız ve tekrar parça parça yazdırmasını isteyeceğiz ve buna bir set timeout uygulayacağız. Belirlediğimiz süre zarfında hangi fonksiyona işlem yapılmasını istiyorsak onu belirleyeceğiz. Sonra ona bir zaman parametresini de verip döngü haline getireceğiz. Ve bu istersek arkadaşlar şunu hatta kodlarken gösterelim. Const diyelim. Content diyelim. Document get element by id diyelim. Content diyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar lazım olanlar bize bir de bir şuradaki hız kısmı lazım bize. Ona da const speed diyelim, element diyelim. Ve ona da ulaşalım. Buna da hatırlarsanız ID vermiştik. O yüzden direkt get element by ID ile erişelim. Pardon. Speed diyeceğiz. Evet. Şimdi arkadaşlar bu iki kısmı hallettik. Şimdi bize lazım olan arkadaşlar bir const idx verelim. Buna 1 verelim. Birden başlasın. Yani biz birinci harften başlatmasını istiyoruz. Ve hatta şunun üstüne yazalım, daha güzel gözüksün. Const diyelim mesela. Text diyelim. Yazacağımız text ise şu olsun arkadaşlar. Ne diyelim iştik? I am a computer engineering and front-end developer diyelim arkadaşlar. Ctrl Save yapalım. Şimdi şuradaki IDX ne işe yarayacak diyeceksiniz. Şurada biz I harfinden başlatmasını istediğimiz için şunu 1 verdik. Sabit bir sayıyı ayarladık hiç uğraşmamak için. Ve şimdi arkadaşlar şuraya bir şuna const vermeyeceğiz. Çünkü şunu let ile değiştirelim. Şuna bir speed verelim. O harflerin gelme hızını ayarlayalım. Yani diyelim ki 300 milisaniye. Ve bu speed L içerisindeki value ile senkron bir şekilde değişsin diyelim. Yani mesela şu value arttığı zaman şuradaki bölüm kısmı artacak. Bölüm kısmı arttı mı ne olacak? Şuradaki speed azalacak ve daha hızlı gerçekleşecek. Şimdi arkadaşlar şuraya bir function tanımlayalım. Function'ımızın ismi ne diyelim? Write text diye. Ve şunu açalım. Write text'in içerisine bize content lazım. Content'in inner text'ine girsin. Inner HTML de olur aslında, biz ama inner text diyelim. Girsin. Ve şuradaki text, yani daha yeni yazmış olduğumuz text'in sıfırdan birinci elemanını kessin. Ben sıfırdan bir mi dedim? Pardon. Sıfırdan idx diyelim. Sıfırdan 1'e kessin. Yani i'yi kesecek ve şu idx'i her seferinde bir arttırsın diyelim. Şimdi arkadaşlar bu kısmımızı da hallettik. Sıfırdan dedik. Content'imizi de verdik. Şuraya bir gelelim. Şu text'i neden yazmadık? Content içerisinde inner text dedik. Slice dedik. 0 <clears throat> idx dedik. Her seferinde de bir arttırdık ve şuna bir döngü uygulayacağız arkadaşlar. Döngümüz ise idx text length kadar, length'ten büyük olursa daha doğrusu, hatta göze güzel gözüksün diye şuraya da bir boşluk bırakalım. Büyük olursa direkt arkadaşlar şu text'i yazdırsın diyebiliriz veya döngü halinde istiyorsak ilk başta isterseniz bir döngü halini gösterelim. Yani döngü halinde istiyorsak şu idx'i bir formuna getireceğiz. Şunu 1 yapacağız arkadaşlar. Pardon. Ama diyelim ki döngü istemiyorsak tam tersi direkt şuradaki text'i inner text içerisine yazdırsın, yani sabit kalsın isteyeceğiz.
Şu an benim daha doğrusu şu text'i inner text içerisine neden getirmedi? Çünkü arkadaşlar function'ı yukarıda çağırmadık. Function'ı yukarıda çağırmadığımız için yazdırmaz. Gördüğünüz gibi yazımız geldi. Şunu mesela arkadaşlar hatta bir döngüyü bir aktif hale getirelim. Oradan daha rahat anlarsınız. Set timeout uygulayacağımız function write text ve buna speed'i verelim. Yukarıda oluşturduğumuz şey ve gördüğünüz gibi geliyor. I'dan başladı. Teker teker şurada belirlediğimiz süreye göre mesela şunu, yani neden burada mesela speed bölü speed value verdik? Şu input içerisindeki value ile senkron bir şekilde çalışması için verdik. Yani mesela şuraya diyelim ki siz şu projenizde şu hiç hız falan vermeyeceksiniz. Şuna mesela 10.000 milisaniye diyebilirsiniz mesela. Pardon. 10.000 milisaniye diyebilirsiniz. Niye olmadı? Neden olmadı? Çünkü 1.0 fazla veriyormuşum. 300 verebilirsiniz mesela. Veya atalım 500 verebiliriz. 100 verebiliriz. Gittikçe hızını kendiniz ayarlayabilirsiniz. İsterseniz şurada hiç vermezsiniz. Direkt şuraya yazabilirsiniz. O size kalmış. Biz value'ye bağlı olmasını istediğimiz için şöyle bir variable belirledik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tamamladık. Mesela şurada geldiği zaman, şu büyük olduğu zaman ne olacak? Bak gelelim izleyelim sonuna kadar. Frontend developer yazsın. Ve tak geri 1'e döndü. Şunun yerine mesela arkadaşlar şunu şuradan alalım. Başa dönmesini istemiyoruz diyelim. Kendinize kişisel bir web sitesi yapmak istiyorsunuz. Kartvizit tarzında. Ve o işlem tamamlandığı zaman, yani yazdığınız şey tamamlandığı zaman direkt şunu yapıp inner text içerisine text'i yaz dersek Ctrl Save ile bir bakalım. Daha yeni yaptığımız işlemden farkı ne olacak? Daha yeni yaptığımızda hatırlarsanız bir döngü içerisindeydi. Arttığı zaman tak 1'i alıyordu. Arttığı zaman 1'i alıyordu. Arttığı zaman 1'i alıyordu. Burada arttığı zaman text'i direkt yazdıracak. Yani tak işlemimizi durduracak arkadaşlar. Şunu vermezsek peki ne olacak? Alalım. Yine aynı şekilde orada duracak arkadaşlar. Hatta birlikte bir bakalım. Biz if'i yazdığım için direkt orada yazdım. İsterseniz hiç yazmanıza gerek yok. Hatta şu an göreceğiz zaten birlikte, developer diyelim ve işlem durdu. Ama biz bir döngü içerisinde olmasını istediğimiz için if vereceğiz arkadaşlar ve her seferinde bunu 1'e tamamlaması, 1'e getirmesini isteyeceğiz arttığı zaman. Ve şu an hallettik arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi şu hiçbir etkisi yok. Gördüğünüz gibi hiçbir Ne arttırıyor ne azaltıyor. Hiçbir etkisi yok. Çünkü biz input'a hiçbir etkinlik eklemedik. Şimdi ona erişelim. Add event listener ile input'a erişelim ve bu input'a bir fonksiyon oluşan fonksiyonumuz arrow function olsun ve yapacağımız işlem speed 300 bölü belirlediğimiz e içerisindeki target içerisindeki value'ye bağlı olsun diyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi normal hızı bu. Hatta bir kontrol save yapalım, yenilensin. Arttırdığımızda, hatta 5'e getirelim. Farkı daha net görün. Gördüğünüz gibi hızımız arttı. Çünkü arkadaşlar, dediğim gibi şu value şu input içerisindeki value'ye bağladık arkadaşlar. Şunla artık ikisi dinamik halde çalışıyor. Gördüğünüz gibi azaltırsam yavaşlıyor. 3'e getirelim mesela. 4'e getirelim. 3'e getirelim. Yani hızı şuradaki value değerine bağlı olmuş oldu. Nedeni ise şurada gördüğünüz gibi bölü şurada E'nin target'ına, mesela şuradaki E ne anlama geliyor? Şuradaki value şuradaki 3'ün değerin target'ına girsin. Daha doğrusu value'suna girsin. Onu target alsın. Yani şunu hedef alacak. Şurada kaç yazıyorsa, value'muzda kaç yazıyorsa onu hedef olarak bize getirecek ve atıyorum şu an 300 bölü 3 yaptı. Şurada 300 bölü 5 yaptı. Şurada 300 bölü 1 yaptı. Şimdi arkadaşlar, yaptığımız proje bu kadardı. Umarım faydalı bir proje olmuştur sizler için. Diğer projelerde görüşmek üzere. Açıklamaya kaynak kodları bırakacağım. Onun dışında kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diyecek bir şey yok. İyi çalışmalar. Hoşça kalın arkadaşlar. Esen kalın.